Arkadaşlar, bugün videomuz hazır. Şu anda video çekelim. Evet. Bugün Roblox'a gireceğiz. Roblox'ta ve kıyafet kodlarını göstereceğim. Yani Roblox'ta kıyafet kodları çok güzel arkadaşlar. Bir sürü kıyafet var. Yani şimdi hangi kıyafet olduğunu tahmin edemeyebilirsiniz. Ama ve hangi kıyafetin hangi yerde olacağını belirterek anlatacağım. Evet, bunlara. Bunlar benim arkadaşlarım. Arkadaşlar bilirsiniz. Onlara da kanalında. Ne bunlar bana ya bir şey değil. Bakmayın onlara ya. Yani şu anda
Abi güzel araba yaptın mı?
Evet, şu anda arkadaşlar videomuz başladı. Yani şu anda çok güzel bir kardeşim var ya. Yanımda kardeşim var da o yüzden arkadaşlar. Taraklı'da tatildeyim. Monçeri neyse arkadaşlar. Sadece biz zaten sadece buraya gelme amacımız ve kod vermek. Şimdi kodumuzun da güzel olduğunu anlattığımıza göre bu lan oğlum ben bunu RP yapmıştım lan. Dur lan, dur dur. Oyun bildim. Arkadaşlar. Bildim şimdi. Bakın. Ne yapacağını söylüyorum. 1 1 39 39 43 43 43 yazıyorsunuz. 26 731 26 31 yazıyorsunuz. Gel hadi. Oyun çöktü ya. Oğlum oyun çöktü ya. Dur bir daha deneyeyim. 1 1 9 43 26 26 731. Arkadaşlar bu kodu yapınca Fenerbahçe üzerine gelmesi lazım. Ve şu anda yani abicim internet biraz kötü olduğu için gelmedi. Ha, geldi arkadaşlar. Böyle bir site Arda Güler de yapıyoruz. Böyle bir site sahip olmak istiyorsanız benim yaptıklarımı yapabilirsiniz. Şimdi 1 1 yapıyorsunuz. Yine 40 yazıyorsunuz. 24 yazıyorsunuz. Anam 40 yazıyorsunuz. Yani 24 yazıyorsunuz. 88 yazıyorsunuz. 716 yazıyorsunuz. Tamam mı? Şimdi bu da bekleyince bir tane alt gelecek. Evet, böyle bir alt. Ve böyle bence çok güzel bir takım oluyor.
Ya bence çok güzel şu anda. Ya çok hover. Hover bir yani. Bu işte bilmeyenler yok. Yani herkes RP'de hangi kodla aldın, bilmem ne yaptın, öyle yaptın, böyle yaptın. Var şu altı ne olduğunu göstereyim mi? Altta altını şimdi hangisi de 8 0 nerede ya? Neyse onu yapalım. Bu bir videoda var zaten. Bu videoda var. Ananı. Neyse. Böyle yapıyorsunuz, bir tane şey geliyor. Neyse. Benim internet yeni çöktü arkadaşlar. Ne demek bunun? Şimdi ben yani bu internet inatçılık yapıyor bak. Nasıl bak. Ah. Neyse öyle yapınca da bir tane basketbol forması üstünüze geliyor. Yani anladığınız gibi böyle yapıyoruz. Ve bitti. Videomuz. Videomuz bitmiştir.